Şimdiki videomuzda trigonometrik fonksiyonların bölgelere göre işaretlerinden bahsedeceğiz. Trigonometrik fonksiyonların bölgelere göre işaretleri nasıl olur? Öncelikle şunları bir hatırlayalım. Bu x ekseni yatay eksenimiz kosinüs ekseni ve dikey ekseni y ekseni de sinüs eksenidir trigonometride. O yüzden bu bölgelerin işaretlerini bildiğimiz için, yani mesela burada artı, burada artı, burada eksi, burada eksi olduklarını bildiğimiz için bunları da rahatlıkla tespit edebiliriz. Şimdi birinci bölgeye baktığımızda sinüsün işareti artıdır. Birinci bölgede sinüs ve kosinüs ikisi de artıdır. Kosinüs de artıdır. Çünkü birinci bölgede x de artıdır, y eksi koordinatı da artıdır. Onları biliyoruz. Peki tanjant ve kotanjant nedir? Arkadaşlar tanjant ve kotanjantı şöyle düşünebiliriz. Tanjant neydi arkadaşlar? Tanjant x mesela sinüs x bölü kosinüs x'ti. Veya kotanjant neydi? Kosinüs x bölü sinüs x. Yani tanjant ile kotanjant sinüsün ve kosinüsün oranıdır. E, tanjant, sinüs ve kosinüs artı artı olduğu için tanjant da nedir? Artı bölü artıdan artıdır. Kotanjant da artıdır. Bu şekilde düşünebiliriz. İkinci bölgede sinüs işareti, sinüs ekseni burası olduğu için artıdır. Kosinüs ekseni burası olduğu için eksidir ikinci bölgede. O zaman tanjant ve kotanjant ikisi de eksi olacaktır. Çünkü artı ile eksinin oranı eksidir. Üçüncü bölgede sinüsün işareti bu tarafa baktığı için eksidir. Kosinüsün işareti eksidir. E, tanjantın işareti nedir? Eksi ile eksinin oranı artıdır. Kotanjantın işareti de artıdır. Peki dördüncü bölgede sinüsün işareti nedir? Bu tarafa baktığı için eksidir. Kosinüsün işareti üst tarafa baktığı için artıdır. E, tanjant nedir? Eksi ile artının oranı eksi. Kotanjant nedir? Eksi ile artının oranı yine eksi olur arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili örneklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, örneğimize baktığımızda A sinüs yüz yirmi, B kosinüs yüz doksan ve tanjant iki yüz yetmiş ikinin işaretlerini belirleyiniz demiş. A sinüs yüz yirminin işareti nedir? Sinüs yüz yirmi derece doksan ile yüz seksen arasında olduğu için ikinci bölgededir. İkinci bölgede sinüsün artı olduğunu bildiğimiz için demek ki sinüs yüz yirmi yani A'nın işareti artıdır. B eşittir kosinüs yüz doksan. yüz doksan derece yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında olduğu için üçüncü bölgededir. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi olduğunu bildiğimiz için B'nin işareti eksi olacaktır. Peki C eşittir tanjant iki yüz yetmiş iki. iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında olduğu için dördüncü bölgededir. Dördüncü bölgede de Sadece kosinüs artıydı, diğerleri eksiydi. Tanjantın işareti eksidir. Yani C'nin işareti de eksidir. A, B, C'nin işaretleri sırasıyla artı, eksi, eksi olacaktır. Arkadaşlar sıradaki örneğimize geçelim. Örneğimizde A eşittir sinüs kırk üç çarpı kosinüs iki yüz seksen sekiz. Sinüs kırk üç çarpı kosinüs iki yüz seksen sekizi şöyle yazalım. Sinüs kırk üç birinci bölgede biliyoruz ki hepsi zaten artıdır. O yüzden artı. Kosinüs iki yüz seksen sekiz iki yüz yetmişten büyüktür. Dördüncü bölgededir ve dördüncü bölgede kosinüs artıdır. O yüzden A'nın işareti arkadaşlar pozitiftir. B'ye baktığımızda tanjant doksan üç çarpı kotanjant yüz doksan altı bölü kosinüs iki yüz altmış sekiz. Tanjant doksan üçün işareti arkadaşlar ikinci bölgededir. doksandan büyüktür. doksandan büyük olduğu için tanjant ikinci bölgede eksidir. Kotanjant yüz doksan altı yüz seksenden büyüktür ve üçüncü bölgededir. Kotanjant üçüncü bölgede artıdır. iki yüz altmış sekiz üçüncü bölgededir. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksidir. Eksi ile eksi birbirini götürür ve B'nin işareti de eksidir. Evet arkadaşlar, C'ye baktığımızda sinüs iki yüz otuz yedi çarpı tanjant üç yüz on altının küpü. Sinüs iki yüz otuz yedi. iki yüz otuz yedi üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede sinüs eksidir. üç yüz on altı dördüncü bölgededir ve tanjant dördüncü bölgede eksidir. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır ve artının da küpü zaten artıdır. Yani A artı B eksi ve C artı artı eksi ve artı oldu arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki örneğimiz arkadaşlar sinüs yirmi dört pi bölü beş. Bu iki pi'den büyük bir açı olduğu için öncelikle bunun esas ölçüsünü bulmalıyız. X eşittir sinüs yirmi dört pi bölü beşi inceleyelim. Esas ölçü nasıl bulunuyordu? Payı paydanın iki katına böleriz. yirmi dört bölü beşin iki katı on. Böldüğümüzde iki kere var yirmi ve kalan dört. Yani bunun esas ölçüsü dört pi bölü beştir. Kalan dört çünkü arkadaşlar. X eşittir sinüs dört pi bölü beştir. Ve sinüs pi yerine de yüz seksen yazdığımızda, yüz seksen yazdığımızda dereceden daha net görebiliriz bunu. beş ile yüz sekseni götürelim. otuz altı, otuz altı çarpı dörtten x eşittir sinüs yüz kırk dört. İkinci bölgededir ve ikinci bölgede sinüsün işareti pozitiftir. İkinci duruma geldiğimizde y eşittir tanjant otuz beş pi bölü üç. otuz beşi Paydanın iki katı altıya bölüyoruz. beş kere var ve kalan kalan beştir. Yani beş pi bölü üçtür. Y eşittir tanjant beş pi bölü üç. Y eşittir tanjant pi yerine de yüz seksen yazdığımızda beş çarpı yüz seksen bölü üç. üç ile yüz sekseni götürdük. altmış, altmış çarpı beşten tanjant üç yüz. üç yüz dördüncü bölgededir ve dördüncü bölgede tanjantın işareti eksidir arkadaşlar. Evet. Z eşittir, Z eşittir kotanjant elli üç pi bölü dördü inceleyeceğiz. elli üçü dördün iki katı sekize bölüyoruz. altı kere var kırk sekiz ve kalanımız beş. Yani bu y eşittir kotanjant beş pi bölü dört. beş pi bölü dört. Yani pi'ye de yüz seksen yazdığımızda kotanjant beş çarpı yüz seksen bölü dört. dört ile yüz seksen gitti, kırk beş çarpı beşten y eşittir kotanjant iki yüz yirmi beş. E, dördüncü bölgede, pardon, üçüncü bölgededir. iki yüz yirmi beş üçüncü bölgede kotanjantın işareti artıdır arkadaşlar. Yani artı, eksi, artı şeklinde e, işaretlerimizi belirledik. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, sırada bir notumuz var. Notta kosinüs eksi alfa eşittir kos alfa, sinüs eksi alfa eşittir eksi sinüs alfa. Yani negatif bir açıyla karşılaştığımızda bu negatif açı, açının başındaki negatif açı negatif ne olur ona bakacağız. Şimdi bunun mantığı nereden geliyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Negatif yön saat yönünde olduğu için e, şu şekilde saat yönünde alfa açısı kadar indiğimizi düşünün. Şu şekilde indik eksi alfa kadar. E indiğimizde bu dördüncü bölgeye denk geldik ve dördüncü bölgede sadece kosinüs artı diğerleri eksi olduğu için gördüğünüz gibi kosinüs eksi alfa kosinüs alfa eşit oldu. Yani artıya dönüştü. E, sinüs eksi alfa da eksi başa geçti. Tanjantta ve kotanjantta da eksi başa geçer. Mesela örnek vereyim. Tanjant eksi yirmi üç. Bu eksi tanjant yirmi üçe eşittir. Yani açının başındaki negatif kosinüs hariç diğerlerinde başa geçer. Kosinüs de ise artı olur. Şimdi sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki örneğimiz arkadaşlar. Pi bölü iki ile pi arasındadır x. Buna dikkat edeceğiz. İkinci bölgede. Ama öncelikle şu eksilerden bir kurtulalım. A eşittir sinüs eksi x'te. Sinüsteki eksi başa geçer. Eksi sinüs x olur. B eşittir tanjantta da eksi başa geçer. Eksi tanjant x. C eşittir zaten kotanjant x. D eşittir ise kosinüste eksi artıya dönüşür. Direkt kosinüs x olur. Sinüs x'in işareti ikinci bölgede sinüs artıdır.
Sinüs artıdır. E başında da eksi varsa A'nın işareti eksidir. Tanjantın işareti ikinci bölgede eksidir. Eksi ile eksiyi çarptığımızda B'nin işareti artı olur. C'nin işareti ise direkt kotanjant ikinci bölgede eksi olduğu için eksi deriz. Kosinüsün işareti ikinci bölgede eksi olduğu için D'ye de direkt eksi deriz. O zaman işaretlerimiz eksi, artı, eksi ve eksi şeklinde olmuştur arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki örneğimiz arkadaşlar x eşittir kosinüs eksi yüz doksan. Yine işaretlerini belirleyeceğiz. Kosinüsteki eksi başa artı geçer. Yani kosinüs yüz doksan olur bu. Ve ikinci, üçüncü bölgededir. yüz doksan üçüncü bölgede olduğu için e, kosinüsün işareti üçüncü bölgede eksidir. Yani x'in işareti negatiftir. Y'nin işaretine baktığımızda kosekant eksi üç yüz onu şöyle yazabiliriz. bir bölü kosekant eksi üç yüz on. Bir dakika arkadaşlar. Şu şekilde y eşittir kosekant bir bölü sinüs eksi üç yüz on derecedir. Peki sinüste eksi başa geçiyordu. bir bölü e, eksi başa geçti. Direkt üste verebiliriz. Eksi bir bölü sinüs üç yüz on. E, üç yüz on dördüncü bölgededir ve dördüncü bölgede sinüsün işareti negatiftir. Negatifle şu negatif pozitif olduğu için y'nin işareti arkadaşlar pozitif oldu. Z'nin işareti ise tanjant eksi iki yüz altmışta eksi başa geçer. Eksi tanjant iki yüz altmış olur ve iki yüz altmış derece üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede tanjantın işareti artıdır. Artı ile eksi de eksidir. Yani Z'nin işareti negatiftir. Eksi, artı ve eksi sonucunu bulduk arkadaşlar. Sıradaki örneğimize geçelim. Evet, sıradaki örneğimizde arkadaşlar tanjant x üç bölü dörttür ve x pi ile üç pi bölü iki arası yani üçüncü bölgededir. Buna dikkat edeceğiz. Bu tarz sorularda x yani hiç e, negatifi işin içine katmadan tanjant üç bölü dördü hemen tanjant x üç bölü dördü üçgene aktaralım. Pozitifmiş gibi aktarıyoruz. Birinci bölgede bir açıymış gibi aktaralım. X dedik. Karşısı üç, komşusu dört olur. Çünkü tanjanttan dolayı karşı bölü komşu. O zaman burası da beş olur. Kosinüs x artı sinüs x. Kosinüs x nedir? Komşu bölü karşı. Komşu bölü hipotenüs yani dört bölü beş.
Artı sinüs x nedir? Karşı bölü hipotenüsten üç bölü beş. Yani topladığımızda arkadaşlar yedi bölü beş olur. Ancak şuna dikkat etmedik. Ee, üçüncü bölgede olduğu için kosinüs ve sinüs ikisi de eksidir. Yani şunlara dikkat etmeliyiz. Bu şekilde yaparsak hata olur. Çünkü dikkat etmemiz gerekiyor. Eksi dört bölü beş ve eksi üç bölü beş. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Eksi yedi bölü beş. Yani x dar açı değildir. Dar açı olsaydı zaten artı olacaktı. Üçüncü bölgededir. Şimdi sıradaki örneğimize geçelim. Evet, şimdiki örneğimiz arkadaşlar. X dördüncü bölgededir ve sinüs x bir bölü üç. Hemen üçgenimize aktarıyoruz. X açısını şuraya verdiğimizde karşısı bir, hipotenüsü üç olsun çünkü sinüstür. E, Pisagor uyguladığımızda karesi dokuz, karesi biri çıkardığımızda kök sekiz, yani kök sekizde dışarıya iki kök iki olarak çıkar. Burayı da bulduk. E, tanjant x nedir? Tanjant x. Arkadaşlar şimdi şuna dikkat etmeliyiz. Dördüncü bölgede tanjant işareti eksi, yani başına bir eksi koyalım. E, tanjant nedir? bir bölü iki kök iki. bir bölü iki kök iki. Kotanjant nedir? O da dördüncü bölgede eksidir ve komşu bölü karşıdan iki kök iki bölü bir, yani eksi iki kök iki. Tanjanttan da kotanjant çıkarmamı istemiş. Eksi bir bölü iki kök ikiden eksi bir bölü iki kök ikiden e, kotanjantı çıkarıyoruz. Yani çıkarırken de şurası artı olacak. Buna dikkat edelim. Eksi bir bölü iki kök iki artı oldu. iki kök iki. iki kök iki ile iki kök ikiyi çarptığımız zaman sekiz yapar. Çünkü karesi sekizdir. sekiz eksi birden yedi bölü iki kök iki. Payda köklü kalmaz. Kök iki ile genişletirsek yedi kök iki bölü dört olarak sonucu bulmuş oluruz arkadaşlar. Burada trigonometrik fonksiyonlar işaretleri kısmının sonuna geldik arkadaşlar. Sıradaki videomuzda görüşmek dileğiyle.